Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yüz doksan ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu aralar Google sözcülerinden e, sürekli yeni açıklamalar geliyor. Bunlardan bir tanesi Google Arama İlişkileri Yetkilisi Deniz Sullivan tarafından yapılan e, bu hafta açıklamalardı. Bu açıklamalarda Danny Sullivan Mastodon isimli sosyal medya platformundan e, yanlış bilinen, e, Google ile ilgili yanlış bilinen şeyleri paylaştı ve bunları ben de sizler için Medium blogumda derledim, özetledim. Ee, aslında burada Danny Sullivan'ın söylemeye çalıştığı Google e, yönergelerinde, rehberlerinde belirtilen uygulamalarla gerçekte Google algoritmasının dikkat ettiği şeyler arasında farklılık olabilir. Burada kendisine de, yani Google'a da bir öz eleştiri getiriyor. Bazen maksadını aşan cümleler kullanan, kullandığımız için yanlış bir izlenim yaratabiliyoruz. Bundan dolayı biz de kendimize bir çeki düzen vereceğiz ama sizler de biraz daha açık fikirli olun, eleştirel düşünmeyle hareket edin. Her söylediğimizi motomot birebir yerine getirmeye çalışmayın. Burada kullanıcı odaklı hareket etmeye özen gösterin minvalinde bir takım açıklamalar yaptı. Ben de bunları sizler için paylaştım Medium blogumda. Bunları oradan görebilirsiniz. Aslında Danny Sullivan sadece bu açıklamayı yapmadı. Bu hafta özellikle arama motoru sonuçlarında radikal değişiklikler geliyor şeklinde bir başka açıklaması daha oldu. Aslında bu bir silsile şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bir, bir, bir ay, belki bir ay aşkındır sürekli yeni güncellemeler geliyor. Google'un yapay zeka ile arama motoru sonuçlarını çalıştığını biliyoruz. Yani ön-, önümüzdeki süreçte muhtemelen iki bin yirmi dört başında çok radikal değişiklikler gerçekleşecek. O yüzden şu dönemi çok sıkı bir şekilde takip ederek, ileriyi okuyarak, neler yapmaya çalıştığını Google'ın anlamaya çalışarak geçirmemizde fayda var. Ben de elimden geldiğince işte Medium blogumdaki bu yazılarla size biraz bu konuda aydınlatmaya çalışıyorum. Ben de çok net değilim aslında ne olup bittiğine dair. Şu anda tam bir karmaşa yaşanıyor. Daha önce hiç görmediğimiz sayıda algoritma güncellemesiyle karşılaşıyoruz. Bu da doğal olarak arama motoru sonuçlarında sıralamalarda da dalgalanma yaşatıyor. Ve bundan dolayı da tabii <laughs> bunları müşterilerimize, müşterilerimize iyi bir iletişimle aktarmamız gerekiyor. Ancak e, yakından takip ediyoruz. E, önümüzdeki haftalarda belki biraz daha durumlar netleştiğinde bunları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bu hafta e, Google'un durmaksızın yaptığı güncellemeden bir tanesi e, Search Console'a getirdiği Robots nokta T X T e, raporu. Özellikle Settings, yani ayarlar bölümünde görebileceğiniz bir rapor. Aslında Robots nokta T X T test aracını devre dışı bırakmak için bu hamleyi yapmış. Buradan e, Robots nokta T X T ile ilgili raporları görebiliyorsunuz. Ayrıca Robots nokta T X T'nin en güncel halini de Google'un tekrar e, görmesini sağlayacak bir yeni özellik eklemiş. Böylece Robots nokta T X T'de yaptığınız bir e, değişikliğin Google tarafından hızlı bir şekilde keşfedilmesini de sağlayabiliyorsunuz.
Evet, JavaScript S E O ile ilgili e, aslında daha önce defalarca konuştuk. Ancak Moz'da çok güzel bir yazı e, gördüm. on beş Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yayınlanmış. Bunu sizler için Medium blogumda özetledim. JavaScript S E O ile ilgili bence bir, e, bir checklist ya da kontrol listesi oluşturmanız ve bu e, Medium blogumda sizlerle paylaştığım bu maddeleri o checklist e, te, e, değerlendirmeniz ve kontrol etmeniz JavaScript S E O ile ilgili yaşayabileceğiniz olası sorunları atlatmanız açısından bence çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, yine Google'dan e, ters bir, e, ters köşe bir açıklama diyebiliriz. Topical Authority konusunu çok da kafanıza e, takmayın. Aslında bu eskiden var olan ilgililik e, ve e, otoriterlik kavramlarının yeni nesilde dile gel- gelmiş hali. E, yeni bir şekilde dillendirilmiş hali. Bunu daha çok S E O uzmanları ve e, S E O araçları kullanarak bir takım satışlar yapmaya çalışıyorlar. Ancak şunu e, dikkate almakta fayda var. Örneğin bulunduğunuz segmentte bu topical authority kavramını sadece siz bilmiyorsunuz. Rakipleriniz de benzer hamleler yapıyorlar. Bu noktada Google'un bir tanesini öne çıkartması için başka faktörlere bakması gerekiyor, değil mi? Yani <laughs> bunu böyle düşünürsek aslında bu topical authority kavramını da böyle e, gözümüzde çok büyüt, büyütüp abartmamış oluruz. Aynı şekilde Yoast S E O gibi araçlar üzerinden e, içerik üretip belli skorları tamamlamaya çalışan arkadaşları da biraz e, bu konuda daha uyanık davranmaya e, davet ediyorum. Çünkü sadece siz yapmıyorsunuz bunu. Rakipleriniz de benzer, <coughs> benzer şekilde Yoast S E O ve benzer araçları kullanarak belli skorlara ulaşmaya çalışıyorlar. Artık bu skor takıntısını bir kenara e, bırakıp biraz daha kullanıcı odaklı e, bakmamız, e, gerçekten kullanıcı ihtiyaçlarını karşılıyor muyuz, karşılamıyor muyuz, ona bakmamızda fayda var. Yoksa o skorları tamamlayacağız derken içeriğin özü ortadan kayboluyor ve anlamsız bir takım içerikler oluşturmaya başlıyoruz. Kelime tekrarlarından ibaret bir takım içerikler oluşuyor. Google da bundan hoşlanmıyor işte. Bunu defalarca söylediler. O yüzden bizim de biraz daha bu konuda uyanık olmamızda fayda var. Evet, Boost Roast e, ajansının bir case study'sini bu hafta keşfettim. E, BirGün isimli haber sitesinin e, organik trafiğini önemli ölçüde arttırmışlar. üç ay gibi sürede yüzde üç yüz on sekizlik bir artış sağlamışlar. Burada yaptıkları yöntemi e, paylaşmış arkadaşlar. Özellikle Google Keşfet'ten e, bu trafiğin elde edilmesi benim için bu vaka analizini biraz sıra dışı hale getirdi. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz Google Keşfet'le ilgili daha önce de çok konuştuk. Burası biraz gel geç trafik, yani buradan e, düzenli trafik elde etmek pek mümkün değil. Anlık olarak bir trafik alıyorsunuz ya da almıyorsunuz. E, çok değişken ve e, geçişken bir alan. Ancak Boost Roast burada bir takım e, ipuçlarından bahsetmiş bu case study'de. Ben de onları sizler için Medium blogumda özetledim. Özellikle haber siteniz varsa ya da bir blogunuz varsa belki buradaki yaklaşımlar sizin de işinize yarar bir düşüncesiyle onları da Medium blogumda paylaştım. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Düzenli Olmanın Yolları. İyi Alışkanlıklar Kazanın, Zamandan Tasarruf Edin ve Daha Etkin Çalışın isimli kitap. E, biliyorsunuz <laughs> bu tür kitapları çok sıkça tavsiye ediyorum. Kendim de uyguluyorum bu arada bunları. E, James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabından başlayarak bu tür kitapları e, okudum ve içselleştirmeye başladım ve gerçekten e, faydalandığım kitapları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu kitapta onlardan bir tanesi. Şu yılbaşından önce önümüzdeki yılla ilgili böyle kendinize bir çeki düzen verip yeni yıl hedeflerinizi oluşturmaya başladığınız şu günlerde bence böyle bir kitap okuyup iki bin yirmi dörde dair şimdiden çalışma alışkanlıklarınızda küçük değişiklikler yapmanız önemli, iki bin yirmi dört yılında önemli etkiler yaratabilir. İşte bu duygu ve düşüncelerle bu kitabı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notları hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.